Değerli izleyiciler, parlamentoda basın toplantısı düzenleyen DEM Parti Van Milletvekili Sinan Çiftyürek, terörsüz Türkiye sürecinde Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş'un komisyon kurulmasına ilişkin açıklamasının çok önemli olduğunu söyledi. Çiftyürek, mesele meclise gelmeli, enine boyuna tartışılmalı, DEM Parti'nin başından beri çağrısı ve önerisi budur dedi.
Halkımız, halklarımız burada
DEM Parti Van Milletvekili Sinan Çiftyürek, terörsüz Türkiye sürecinde komisyon kurularak konunun mecliste tartışılacak olmasının çok önemli olduğunu söyledi.
Meselenin meclise gelecek olması önümüzdeki süreçte, yakın dönemde Sayın Meclis Başkanı bunu açıkladı. Bu da son derece önemlidir. DEM Partisi'nin de başından beri çağrısı ve önerisi budur. Yani bu mesele meclise gelmeli, enine boyuna tartışmalı ve burada bir yol haritasını belirlemelidir. Bizim de önemsediğimiz budur. Dolayısıyla meclise gelecek olmasını son derece önemsiyoruz. Ama diyoruz ki adı konulmalı. Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan'ın anayasaya ilişkin bir açıklaması oldu. on hukukçuyu görevlendirdi yeni bir anayasa için. Bütün bu gelişmeler son derece önemli. Anayasanın içerik kazanması, mecliste Kürt meselesinin enine boyuna tartışılması belki de önümüzdeki yüzyıla ilişkin olarak hem Türkiye'nin önünü açacaktır, hem aynı zamanda Kürt ve Türk halkının Orta Doğu'da birlikte yürüyüşünün önünü açacaktır. Birlikteliğinin gereği olarak Kürt halkının anayasal varlığı kabul edilmeli.